Faizin indirilmesi yanlış mıydı?
Kesinlikle yanlış. Kesinlikle.
İndirilmesi mi yanlış, zamanlama mı yanlış? Soru böyle daha doğru olur galiba.
Bence zamanlama yanlıştı. Ve bunu ben televizyonlarda ve kendi sosyal medya hesaplarımda eleştirdim. Bakın dolar endeksi tam değer kazanma sürecindeyken bu işin yapılması ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın kesinlikle bunun başka bir izahı yok.
Kendi ayağına kurşun sıkmak diyebilir miyiz?
Ya neden yok? Yani 8 lira seviyesinden 10 lira seviyesine kadar yükselen bir dolar kuru var. Bunun başka bir izahı yok. Geçen yıl dünyada herkes takır takır faiz indirirken sen faiz artırıyordun. Bugün şimdi herkes faiz artırırken sen faiz indiriyorsun. Bir şeylerde hata var. Bir şeylerde yanlışlık var. İşte efendim görev değişiklikleri, ekonomik şart, öyle bir şey yok.
Hata mı yoksa birileri Cumhurbaşkanı'nı yanlış mı yönlendiriyor?
Bence kesinlikle yanlış yönlendirme var. Kesinlikle.
Buna şunu da diyebilir miyiz? Biraz daha komplocu davranacağım ama Cumhurbaşkanı'na içeriden birileri operasyon çekiyor gibi bir his uyandı milletin zihninde. Sosyal medyada bu konuşuluyor.
Bunu yaklaşık 7-8 yıldır toplum, zemin zaten konuşuyor. Ancak bunu Sayın Cumhurbaşkanımız ve ailesi kabullenmiyor. Ama bu bir gerçek. Bunu toplum A'dan Z'ye herkes söylüyor. Neden herkes söylüyor biliyor musunuz? Yapılan hataların kabul edilebilir bir tarafı yok. Bunu kahvede oturan insan bile görüyor. Bu hata.
Her şeyi dış güçlere bağlamak da doğru değil gibi geliyor.
Yok yok.
Yani hele şu son doların çıkışı.
Ya benim en gıcık olduğum bu zaten. O sosyal medyadaki tepkilerin nedenlerinden bir tanesi de bu.
Evet.
Her şeyi dış güçlere bağlamak. Bizim her zaman düşmanımız olacak. Kıyamete kadar bu böyle olacak. Buna ben düşman olarak bakmıyorum. Ben buna rakip olarak bakıyorum. Dünyada bütün ülkeler bir sahadadır. Herkes bir yarış içindedir. Sen bu yarış içinde kendini nasıl koruyabilirsin? Ağlanarak, sızlanarak, parmak sallayarak olmaz bu iş.
Olmaz bu iş.
Olmaz.
Bugün gelinen noktada biz doların yine 1 liralar, geçtim 1 lirayı 2 liralar, 3 liralar seviyesine indiğini görebilir miyiz? Böyle bir şey mümkün mü bu saatten sonra?
Ben mümkün olduğunu düşünmüyorum şahsen. Neden? Az önce ifade ettiğim gibi ömrümüzün sonuna kadar her geçen yıl ciddi anlamda fakirleşeceğiz. Bu birincisi. İkincisi de enflasyonla dünyada insanlar fakirleştiriliyor ve haliyle de böyle bir para biriminin bir kıymeti olmayacak. Dünya dijital bir paraya girecek. Hatta öyle bir döneme gireceğiz ki kimse doları ve TL'yi, herhangi bir para birimini, merkez bankaların bastığı parayı adını bile almayacak. Direkt dijital bir para mecrasına gireceğiz.
Özür dilerim. Burada şunu söylemem lazım.
Bu sadece Türkiye'ye has bir durum değil. Küresel ölçekte bir enflasyon operasyonu da diyebilir miyiz?
Evet. Kesinlikle. Şu anda enflasyon sürecine girdik. Ben bunun uyarılarını yaklaşık 6 aydır yapıyorum. Merkez bankaları 6 aydır geçici enflasyon söylemiyle dünyadaki bütün insanları kandırdı. Israrla, ısrarla insanlara dedim ki sizi kandırıyorlar, yalan. Geçici bir enflasyon yok. Kalıcı bir enflasyon var. Artı 2022 yılının ilk aylarından itibaren hiperenflasyona gidecek bir dünya ekonomisi var. Hazırlığınızı yapın. Hatta işi o kadar abarttım ki insanlara şu tavsiyede bulundum. Bakın yaz aylarında memlekete gidiyorsunuz. Siz dedim kışlık erzaklarınızı difrize bırakıyorsunuz. Lütfen bunu 3 yıllık yiyeceklerinizi hazırlayın uyarılarım vardı. O kadar işi abarttım. Ve bugünkü daha 2021 yılı bitmeden çarşı pazardaki gıda fiyatlarındaki fahiş artışlar beni haklı çıkardı.
Daha da, daha da artacak mı?
Bu bir şey değil. Daha yeni başladık.
Ne diyorsunuz?
Bu bir şey değil. İnsanlar emin olun, yani hiç kimseye böyle karamsar bir yorum yapmak, hiç kimseye böyle pofpoflamak ya da hiç kimseye böyle ateşe körükle gitmek istemem. Ama net bir şey söyleyeyim ve buna ben hazırlıklıyım bir yıldır. Belki gıda noktasında tedarik tarafında ciddi sorunlar yaşanabilir. İnsanların cebinde nakit parası olabilir ama gıdaya ulaşamayabilir. Bu da çok büyük bir tehlike. Yani böyle çuval çuval alamaz da kilo kilo alır. Kilo kilo alamaz da gram gram alır. O döneme geleceğiz, çok yakındır. Küresel iklim değişikliği, enflasyon, tedarik zinciri ve dünyadaki yeni sistem. Bunlara herkes alışsın. Ciddi anlamda sıkıntılı süreçler geliyor ve herkes hazırlığını yapsın. Türkiye'de tarım emtialarını tanımayan insanlar son bir yıldır tarım emtialarına yatırım yapmaya başladı. Hiç kimse bilmiyordu tarım emtiyasını. Tıpkı gümüşü bilmediği gibi. Nasıl gümüşü Türkiye'ye tanıttım? Aynı şekilde buğdayı da tarım emtialarını tanıttım. Ve dedim ki bakın tarım emtiaları öyle bir seviyeye çıkacak ki ne dolar ne altın ne gümüş. Öyle bir seviyeye çıkacak ki herkes şok olacak. Nihayet yavaş yavaş öğrendiler ama yeterli değil. Bugün de insanlara diyorum ki eğer köyde terk ettiğiniz bağınız, bahçeniz, ekili bir tarım araziniz varsa sahip çıkın.
Sahip çıkın.
Yarın bugün oraya mahkum olacaksınız.
Satmayın.
Satmayın. Bu satanlar, alanlar kim olacak? Ya devlet hazine alacak bunu, kendi bünyesine geçirecek orman vasfı aldığı için, ya da yabancılar burayı kiralayacak.
Evet.
Sizin o sahip çıkmadığınız tarım arazilerine yoldan geçerken böyle uzaktan bakacaksınız. Çünkü elin adamı gelecek buraya ekecek, dikecek, kendi memleketine gıda götürecek. Yani senin topraklarında ekecek, dikecek, senin kendi topraklarındakini kendi memleketine götürecek. Yani ev sahibiyken kiracı moduna düşüyorsun. Bu çok kötü bir şey. Ve bu gerçekleşecek. İnsanlar Toprak deyince arsa akla geliyor. Çünkü para akla geliyor. Hemen ampuller yanıyor. Arsam olsa hemen müteahhite veririm beton. Arsa demek beton demek onların zihniyetinde. İşte bu değişmedikçe biz kaybetmeye mahkum bir toplum halinde devam ederiz. Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Bahçeli'nin açıklamalarının %50'si doğru, %50'si doğru değil. Yani bu işi tamamen dış mihraklara, dış güçlere mal etmek bence işin kolaycılığı. Ama bak az önce söylediğim gibi 10 liraya kadar olan seviye dolar kurunun 7.50 ile 10 lira seviyesindeki problem ve hatanın kaynağı veya sorunun kaynağı Merkez Bankası ve finans yönetiminin almış olduğu yanlış hatalı kararlardır. 10 lira seviyesinin üzerindeki de evet Türkiye'ye karşı siyasi bir operasyon var şu anda. Ama ekonomik değil, siyasi bir operasyon var. Nasıl var? Şu anda Türkiye'nin siyasi istikrarını bozmak, Türkiye'nin yumuşak karnı nedir? Dolar. Dolarla çalışalım. Bu hep tarihten bugüne kadar da böyle olmuştur. Ekonomik krizler, ondan sonra darbe girişimleri veya darbeler. Hep bu böyle olmuştur. 1960, 1970, 1980 hep bu tarihte böyle olmuştur. Ama 15 Temmuz'da da aynı şekilde. Belli bir noktaya gelmiştir. Ondan sonra bir şey olmuştur. Şu anda da o hatalı kararlardan kaynaklı bir köpük oluştu. İnsanlar bunaldı. Artık sinir uçlarına dokunulmaya başlandı. Dıştaki sizin rakipleriniz Amerika'sı, Avrupa'sı dedi ki tamam her şey kıvamına geldi, bastıralım. Evet, bastırdılar. O 10 lirayla 13 bandı tamamen siyasi bir operasyondur. Tamam, burada da problem yok. Burada da neredeyiz? Ama dış mihrakların işi diye kenara çekilmek bence çok acizane bir harekettir. Bütün siyasi partilerin bu işte bir sorumluluğu vardır. Bu sorumluluğu toplum zaten yerine getiriyor. Sessiz, sakin. Seçim zamanı gidiyor oylarını kullanıyor. Bu kadar yüksek enflasyona karşı boynunu bükmüş. Devletin var olsun diyor. Bu kadar İstanbul trafiğine, bu kadar hayat pahalılığına bel bükmüş. Bu kadar gelen zamlara karşı eyvallah demiş bir toplum. Fazlası da zaten görevini yapıyor. Toplumdan bir şey beklemeyin. Ama siyaset öyle bir noktaya geldi ki sırtlan gibi insanları böyle ya zaten insanların yükü psikolojik anlamda zaten sosyal doku bozulmuş. Herkes zaten barut gibi. Sosyal medyada zaten operasyon çekiyorlar. Enflasyon var, fakirlik var, işte bilmem ne var. İnsanlar zaten bir noktada beli bükülmüş ve hala gidiyorsun bu işten ben nasıl nemalanabilirim?